Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir cumartesi sabahından herkese selamlar. Bugün benim bacak günüm. Burak'ın sırt günü. O kendisi e, antrenman haftada üç gün yapabiliyor şu an. Tam bir e, zargana. <laughs> üç gün antrenman mı olur lan? Buna koyayım. Benim kız arkadaşım altı gün yapıyor. <laughs> Ulan kızdan Ronnie'nin Ronnie'nin şeyi kızı. Ronnie'nin kızdan sevgiliydim ben bu arada. Neyse. Biraz troll olacak bu e, antrenmanda. Biraz dalgası dalga bir video olacak. Çok ciddi olmayacak. Ben bacak açacağım zaten. Dirseğimde sıkıntı olduğu için çok ağır squatlar yapamıyorum. Böyle yüz yüz yirmi kilo falan yapabileceğim. Onun haricinde bu hafta full geçti. Bütün antrenmanlarımı eksiksiz yaptım. Uzun süre sonra çok iyi geldi. Ee, video çekemedim çünkü Burak yoktu. Allah bela. <laughs> ee, ya biraz da benim üşengeçliğime geldi. Çünkü akşam salonda hem P T'lik yapıyorum hem antrenman yapıyorum. Milletle ilgilen falan derken çok fazla zaman olmuyor. Neyse ama daha fazla video atmaya çalışacağım ki atacağım da yani. Antrenmanda, salonda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, senin ne günündü kardeşim? Sırt değil mi?
Kardeşim şimdi sırtın içinden geçeceğim. Ee, Ronnie Coleman'ın hareketlerini yapacağım arkadaşlar.
Ya biz şahsen e, Ronnie Coleman'ı bir ilah olarak. <laughs> Bas sargına bas. Yaparız. Bas. Ufaktan ısınıyorum. Bu saatte bu müzik sesini açmam normalde yasak ama e, komşulara lanet olsun bunu. <laughs> Komşular şu an anama falan söylüyorlardır yani. Haklılar mı tartışılır. Tartışılır hocam, bu müzik olmadan antrenman yapılmaz. Yaparız. <laughs> Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm kardeşim. Şimdi beni göster bir bacım. Full hissiyatı oynayacağım. Dirseğimdeki ağrı yüzünden full hissiyatı oynayacağım. O yüzden yüz kilo zargana squat yapacağım maalesef. Biraz insanın moralini bozuyor ama hissiyat mükemmel oluyor. Uzaklaştırır mısın?
Ha öyle mi olmuş kanka? Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Müzikler nasıl?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Şimdi tam çökeceğim arkadaşlar. İzleyelim.
Arkadaşlar gay squat yapıyor şu anda. Ha öyle mi olmuş kanka?
Çok güzel olmuş kanka. Ver bana abi. Şimdi ben yüz altmış kilo squat yaparken dirseğimi zedeledim bayağı. O yüzden dirseğim iyileşmişken tekrar o duruma gelmek istemiyorum. Squat'tan da kopmak istemiyorum. O yüzden yüz kilo tam çöküş, altı set bence güzel oluyor. Öneririm.
Karımı sen mi siktin?
Abi ben süreyim, benim siki kalkmıyor ha. Ben sıkarım abi.
Evet arkadaşlar, böyle çok gereksiz bir şaka yaptık size. Harbi çok cringe oldu ama e, şimdi bunun hakkını kardeşim iki tekrar fazla yaparak vereceksin. İki tekrar fazla yapacak arkadaşlar. Şimdi normalde program dışına çıkmıyoruz ama. Oldu mu kardeşim? Arkadaşlar bayıldı bu çocuk, ne oluyor?
Kapat lan. Kapat Allah'ını seversen. Kapat karnını, ben sikerim sonra, harbi sikerim.
Leg extension ikinci set.
Burada bir bacak, bir iç bacak, bir iç bacak çalışıyorum. Bir bacakta.
Neredeyse boş yapacak amına koyayım.
Bir iç, bir dış, toplam üç set. Sonra buradan da leg curl'e geçiyorum. Ondan sonra artık bir hareket daha ekliyorum genelde. Bakacağız.
Ha öyle miymiş kanka?
Uzaklaştırır mısın şunu? Zaten maymuna benziyor. Çıkardım abi. Sonra leg curl.
La kasa da kasa ha.
Arkadaşlar benim gibi gay arkadaşlarınız varsa bu hareketi yapmayın bunların yanında.
<laughs> Gay falan değilim amına koydum.
Gizli gay. Savaş yarışı yanacak. <laughs> Kardeşim e, bizi niye tenha tenha yollara getiriyorsun? Sikeceğim mi?
Ha sikeceğim, ne olacak?